Anneciğim seni arıyorum. Nerelere gittin ya? Bütün gün evin içinde seni aradım anneciğim. Bir oraya saklanıyorsun, bir buraya saklanıyorsun. Ne yapıyorsunuz siz gizli gizli? Aa bak Nilya böyle gizli işaret falan yapıyor.
Anne gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat.
Kapattım anneciğim.
Kapat gözünü.
Kapattım, ne yapıyorsun?
Arkana dön.
Arkamı döneceğim. Allah Allah, arkamı döndüm. Gene nereye gidecek bu kız ya? Aa Mila bak Nilya abla nereye gitti gene ya? İnanmıyorum, gene mi saklandı? Oraya mı saklandı acaba? Ay Nilya düşeceksin. Ay dur anneciğim, düşeceksiniz ya. Mila nereye gittin anneciğim sen? Mila sen gizli gizli ne yapıyorsun? Söyle çabuk bana. Yine karton keti mi aradın? Bak şimdi gideceğim evin içine bakacağım bak Mila. Aradın mı aramadın mı kendin söyle anneciğim ya. Bak yine emin misin bak aramadığına?
Alamadım. Alamadım.
Ben gideyim gene de bir evin içine bakayım. Kesin buralarda bir yerlerde o da saklanıyor. Ya bir oraya saklanıyorsunuz bir buraya saklanıyorsunuz ama sizi bulacağım. Ay buraya mı girdiler acaba? Aa, bu karanlık odadalar mı acaba ya? Burada karton rabbit olduğuna göre kesin bu karton ket de buralarda. Aa kapı çalıyor. Mila sen birini mi aradın anneciğim? Anneciğim niye koşuyorsun evin içinde bir oraya bir oraya ya? Allah Allah.
Karton kapıyı.
Açamazsın çünkü kilitli. Kim geldi söyle bakalım.
Karton cat benim evime geldi çünkü ben oynamak istiyorum. Ben de sonra gittim sana ben ben sonra Tarkan Cat'in evine gitsem.
Yani yani sonuç olarak karton keti aradın işte. Az önce kabul etmemiştin. Dur bakalım gizlice bir bakayım şuradan ya. Gerçekten evimize geldi karton ket. Dur aralık aralık. Ay orada saklanıyor. Mila gel anneciğim buraya. Gel gitme yanına ya, sana söylüyorum Mila. Bak merhaba arkadaşım gelsene diyor, bir de çağırıyor. Bunların ikisi de aynı giyinmiş. İnanmıyorum size ya. Karton ket gel hadi gel. Gel kom- komşular bakacak şimdi, gel çabuk buraya. Gel gir içeri sen de. Karton ket gelsene gel diyoruz gelmiyor, bu da gelme deriz gelir. İnanmıyorum size ya. Geçin bakalım içeriye geçin. Şaşkınlar size. Geçin içeriye. Çabuk olun. Ay kapıyı kapatayım da. Ay bakayım kimse kimse yok, tamam başka kimse yok. Aa hemen içeri gidiverdiler. Neredesiniz bakayım siz gene nerelere gittiniz yahu? Aa bak burada burada bir şeyler var. Görüyorum. Aa karton ket orada. Mila sen nereye gittin? Karton keti niye çağırıyorsun evin içine? Komşular rahatsız oluyormuş. Kaç kere aradılar bizi ya. Yeter artık. Ay bak yine gene gitti. Ay Mila bizi kapattı galiba buraya. Anneciğim bizi kapattı diyorum. Duymuyor musun? Çabuk kendine gel. Ne öyle karton Rabbit'in oyuncağı mı yoksa? Mila bizi kapattı buraya. Kilitledi galiba kapıyı. Dur bakalım. Ay gerçekten hiç açılmıyor. Ay, Zorluyorum ama açılmıyor Mila. Aç bakalım nasıl açacaksın kapıyı, çok merak ediyorum. Aa bak Nilya nereye çıktı ya? Nilya arabaya binmenin sırası değil anneciğim, arabanın sırası değil. Çabuk in. Karton Aa, açtın mı? Ee, karton ket nereye gitti o zaman? Çabuk gel, hemen evin içinde bulmamız lazım onu. Yoksa var ya abur cuburların yerini buluyor da hepsini tek başına yiyor. Ay burada var mı? Buralarda yok. Bakalım bu karton ket nereye gitti? Aa orada mı? Oranın kapısı kapalı mıydı Mila acaba ya? Allah Allah, dur bakalım bir etrafa bakalım şöyle. Evet bak senin yerine saklanmış ya. Mila inanmıyorum sana anneciğim ya. Karton keti çağırıyorsun bir de sabahtan beri evde siz birlikte saklanıyordunuz değil mi? Bak yine oraya saklanıyor, sanki görmediğimizi zannediyor ama görebiliyorum onu. Mila gel gel, onu kandıracağız. Abur cuburlardan yol yapacağız. Kendi kendine gitmesini sağlayacağız anneciğim. Anneciğim öyle yapma, kızabilir sonra sana ya. Mila bak sana kızarsa anneciğim sonra tır... Ay, ay bak tırmalıyordu neredeyse seni. Mila. Mila neden bu kadar bağırıyorsun anneciğim ya, kulaklarım valla şey zarı şey oldu. Zarı patladı. Atma atma, kızıyor sonra bize kızıyor. Gel gel abur cuburlardan yol yapacağız Mila. Gidip bulmamız lazım şu abur cuburlar neredeydi acaba ya?
Çantamı verdim.
Sen burada dur o zaman, tamam mı? Bu karton ket sakın kaybolmasın, orada ona sahip çık, tamam mı Mila? Ay bu abur cuburları nereye koyduk acaba ya? Nilya yemesin bir de gizli gizli. Nilya ne yapıyorsun sen burada? Ne buldun? Bak abur cuburların bir parçasını bulmuş. Demek ki abur cuburlar da burada mıydı acaba ya? Allah Allah, nereye sakladım acaba ben onları? Hiç akılda kalmadı ya. Ay şuraya bir bakayım o zaman. Tam tahmin ettiğim gibi sepet buradaymış Mila ya. Ne yaptın? Karton kete sahip çıktın mı? Gel bakalım.
Sahip
Aynı yerde duruyor mu acaba ya?
Anne.
Bakalım. Ya Mila karton ket yok burada.
Anne sahip çıktım da kaçtı beni kırmaladı.
Aa inanmıyorum ya Mila.
Ya.
Gene mi kaybettin evin içinde? Ben de abur cuburlardan yol yapacaktım böyle. Ondan sonra kapıya kadar götürüp evden çıkartacaktık.
O balık kırmaladı.
Ya inanmıyorum. Ay çok kötü olmuş anneciğim ya. Karton ket mi yaptı?
Öyle mi?
Çabuk gel gidelim, bundan hıncımızı alalım ya. Karton ket seni nasıl cırmaklar? Bak al sepeti de eline. Al sepeti de eline bakayım. Tut bakalım Milacığım. Ay kırmızı başlıklı kız gibi oldun gerçekten ya. Karton ket nerede peki? Mila nerede? Gördün mü anneciğim bir yerde? Ne yapıyorsun? <gasps> Bu ne? İnanmıyorum. Mila perdeye mi çıkmış? Oraya nasıl çıktı bu? Aa, karton kete bak nerelere nerelere çıkmış ya. Ay karton ket sen misin? Maskesini mi koymuş acaba oraya? Mila anneciğim nerede bu karton ket? Aç bakalım şu perdeleri.
Ay gerçekten de buradaymış ya. Mila bu nasıl çıktı buraya? Ay koltuğu yatağı da kırdın ya. İn şuradan in karton ket. İnanmıyorum sana. Ay, Mila kaptırdın abur cuburları. Mila anneciğim abur cuburları kaptı. Ya Mila ya inanmıyorum ya. Gitti abur cuburlar. Biz ona yol yapacaktık, o bize yol yapıyor. Niye bize yol yapıyor? Mila bizi kilitlemeye mi çalışıyor? Girme anneciğim. Girme o odaya, belki bizi kilitler. Ne yapıyor şimdi bu? Allah Allah buraya. Bak sen şimdi görürsün. Sen Mila'yı demek cırmakladın ha. Sen Mila'yı cır, cırmakladın. Az. Aa atamadım yastığı da Mila ya. Ne yapacağız? Nila'nın yanına gitti. Bu bizi buraya kilitledi.
Şimdi ben burada tek tek gördüm.
Bakayım. Kapıyı tutuyor Mila ya. Kartoket hala da bu evin için. Ha Mila bir dakika bir dakika. Gel gel gizli plan yapacağız. Gel. Gel anneciğim gel gel gel. Mila gel, bizi duymadan gizli plan yapacağız seninle. Anneciğim balkondan çıkacağız. Mutfaktan onun yanına gideceğiz ama o bunu bilmiyor. Gel anneciğim buradan gel. Peşimden beni takip et Mila. Dur bakalım. Gidelim şu karton keti bulalım. Ay buranın da her yere her yere girmiş ya. İnanmıyorum. Mila ne oldu gene? Şaşırmış şey yapıyorsun. Buraya mı girdi? Karton ket oraya mı girdi anneciğim? Bak ne yapıyor bu? Burada mı Mila? Hayır burada değil ki. Mila burada değil karton ket. Anneciğim gel bunu kapatacağız. Hadi Milacığım şu kapıyı kapatalım şuradan. Perdeleri de kapatalım ki buradan çıkamasın. Hadi gel çabuk gidip bulmamız lazım bizim karton keti. Yürü anneciğim hatta koş koş anneciğim. Hızlı olmamız lazım. Zaman kaybedemeyiz. Acaba nereye gitti bu karton ket?
Aa!
Aa bu ne ya?
Okey.
Bu ne?
Arkadaşım sen de nasıl girebildin?
Aa nasıl? Bu nereden geldi şimdi Mila?
Sen buradan nasıl girebildin ya?
Mila bunu karton ket mi yaptı acaba?
Keşke girmeseydin sen benden habersiz. Sen de girebildin.
Aa Mila karton ket bunun içine mi girdi? Mila kendini bunun içine mi hapsetti?
Ha?
Dur bakalım sen şimdi görürsün. Al al kilitledim işte telefonu Mila. Kaldı bu telefonun içinde.
Ya arkadaşlarımla konuşacaktım.
Sakladım. Ama sakladım onu şey telefonun içine Mila ya. Girmiş bu telefonun içine.
Arkadaşlarım yeni yaptın.
Ya ben inanmıyorum artık ya sana. Ya bunu çağırıp çağırıp duruyorsun, abur cuburlarımızı da alıyor.
Ben bir.